Merhabalar, ben A D S Mühendislik'ten Bekir Ferhat Yılmaz. Yeni bir eğitim videomuzda tekrardan karşınızdayım. Bu eğitim videomuzda A C S üç yüz seksen serisi sürücülerde potansiyometre bağlantısının nasıl yapıldığını anlatacağım. Dilerseniz zaman kaybetmeden A C S üç yüz seksen demo set üzerinde işlemleri beraberce yapalım. Potansiyometremizin orta ucunu analog input bire, giriş ucunu artı on volta, çıkış ucunu ise analog G N D'ye bağlıyoruz. Eğer potansiyometreniz ters çalışırsa artı on volt ve analog G N D'nin yönünü değiştirmeniz yeterlidir. Daha sonra parametrelerden hız referans kaynağımızı seçeceğiz. yirmi iki on bir hız referans kaynağımız. Burada bir olarak seçili olduğu için, analog input bir seçili olduğu için ben herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Şu anda potansiyometremizi çevirdiğimizde sağ üstte referansımızın değiştiğini görebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda A C S üç yüz seksen serisi sürücülerde potansiyometre bağlantısının nasıl yapıldığını inceledik. Sorularınız için açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.